Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte evde neler yaptığımı paylaşacağım. Biliyorsunuz okullar virüs yüzünden tatil. Kahveni al. Teşekkür ederim anne. Oo, tarasın saçını halam tarasın. Tamam. Ben geldim. Oo, senin saçını tarayalım. Değil mi? Annen öyle istiyor, değil mi? Kahvaltı hazırmış. Hemen kahvaltımızı yapalım. El açtım Allah'ım sana. Akıl sağlık doğrup iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem. Okuluma gidemem. Çabuk çabuk yiyelim. Okulumuza gidelim. Bize bu yaratan Allah'a her zaman dua edelim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Okullarımız maalesef kapalı ama biz ödevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Evde kaldığımız günlerde öğretmenim hep bize etkinlik gönderir. İsterseniz bir tanesini yapalım arkadaşlar. Etkinliğimizin ismi 3 Dilek Etkinliği. Birinci dilek, annemle babamla Luna Park'a gitmek. İkinci dileğim, kedimin gelmesi. Üçüncü dileğim, virüs okulların açılması. Hadi bunları çizelim. Evet arkadaşlar, resmim bitti. Bakın arkasına da kendi adımı yazdım arkadaşlar. Bakın. Güzel oldu. Bunu yapmak için çok uğraştım ama değdi. Bunu noktaları birleştirip boyayacağız. Aynı şekilde şuradaki resim gibi. Bu arada gözlüğüm nasıl? Konuşunca ışık saçıyor. Hasta olmamak için sağlıklı beslenmemiz gerekiyor, değil mi? Arkadaşlar şimdi güzel bir film izleme zamanı. Filmin adı Mucizeler Parkı. Hadi izleyelim.
Çok büyüksün. Pekala Cundacığım, bu akşamlık bu kadar.
Arkadaşlar şimdi uyku zamanımız geldi. Süslü Pakize'nin hikayesini anlatacağım. Süslü Pakize. Bir gün Süslü Pakize odası önceden hiç süslü değildi. Sonra Süslü Pakize süslü bir şeyler buldu, odasını hemen süslemeye başladı. Sonra istediği gibi oldu odası. Süslendi. İyi geceler arkadaşlar.